Herkese selamlar. Üç Kız Kardeş dizisi analiz videosuyla karşınızdayım. Üç Kız Kardeş'te yeni bölüm fragmanı yayınlandı arkadaşlar. Yeni bölüm fragmandan da anladığımız kadarıyla önümüzdeki haftaki bölümde arkadaşlar Somer ve Türkan'ın aşk dolu sahnelerini izleyeceğiz ve önümüzdeki bölümlerde Türkan'ın Somer'e adeta evlenme teklifi gibi bir teklifte bulunması bizleri hayrete düşürdü diyebiliriz. Ve önümüzdeki bölümlerde tekrardan Somer ve Türkan'ın evlendiğini göreceğiz arkadaşlar. Çünkü adeta Türkan senin yeniden kocam olmanı istiyorum diyerek adeta Somer'e evlenme teklifi etti. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Türkan ve Somer arasında neler yaşanacak. Öte yandan Kartal ve Somer yüzleşmesini görüyoruz. Kartal adeta tüm sırlarını önümüzdeki haftaki bölümde Somer'e her şeyiyle anlatacağını düşünüyorum. Öte yandan biliyorsunuz diziye dahil olan Rüçhan'ın abisi Adnan karakteri tabii ki de önümüzdeki bölümlerde tüm sırları ve kapalı kalmış bütün kapıları aralayacak. Önümüzdeki bölümlerde bizleri heyecanlı sahneler bekliyor diyebiliriz. Üç Kız Kardeş dizisi hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.